Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Babilik ne demektir? Babilik 1819 ile 1850 yılları arasında İran'da yaşamış olan Mirza Ali Muhammed'in kurduğu dindir. Mirza Ali Muhammed 1844 yılında yeni bir dinle görevlendirildiğini ve bunun yeni bir çağın müjdesi olduğu iddiasını açıkladı. Bu iddiaya göre tüm dinleri birleşecek, dünyaya barış ve huzur getirecek Mehdi'ye açılan kapı kendisiydi. Bunun için Arapça kapı anlamına gelen Bab lakabını kullanmaya başladı. Babili'nin temeli Şiilikteki 12. İmam Muhammed Mehdi'nin gaybiyeti inancına dayanır. İran'da mevcut Şeyhilik adında bir tarikat vardı. Bu tarikatın kurucusu Şeyh Ahmet Ahsai 1826 yılında ölmüştür. O Gayb İmam Muhammed Mehdi'nin 1000. yılında yeni Mehdi geleceği fikrini yayıyordu. O ölünce yine Şeyh Kazım Reşti, o da 1843 yılında öldü. O geçti. O da ölünce yerine Mirza Ali Muhammed geçti. Ve kendisinin beklenen Mehdi'nin kapısı olduğunu ilan etti. İran'da bu fikri yaymak için çalıştı. Mekke ve Medine'ye giderek orada da hac için gelenleri de bu yeni inanca çağırdı. Bu durum İran Kaçar Hanedanı rahatsız edince 1850 yılında Şiraz'da kurşuna dizilerek idam edildi. Ona tabi olan 10.000 kadar Babi kılıçtan geçirilerek öldürüldü. Babilik ileri dönemde Mirza Hüseyin Ali tarafından Bahailik olarak devam ettirildi. Velhamdülillah Rabbil Alemin.